Hoş geldiniz. Şimdi biz damla çikolatalı kurabiye yapacağız. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tuzu, tozu, üç yüz gram damla çikolata, iki yüz gram esmer şeker, yüz altmış gram şeker, toz şeker, dört yumurta, altı yüz gram un, üç yüz gram yağ. İlk önce yağı ocağa koymamız lazım. Yağ eriyene kadar orada tutacağız. Şimdi de toz şekeri ve de esmer şekeri erimiş yağın içine dökeceğiz. Döküyorum değil mi? Karıştıracağım. Eriyene kadar karıştırıyoruz. Yağ soğuyunca yumurtaları içine kıracağız. Sonra soğuyunca karıştıracağız. Sonra da katı halini içine dökeceğiz. Yumurtaları kırıyoruz.
Hadi bakalım.
Evet. Mama.
Kurabiyeyi yuvarlak şekilde vermek için dondurma kaşığı çok önemlidir. İsterseniz bunun üzerine koyabilirsiniz. İsterseniz kurabiyenin üzerine bundan koyabilirsiniz. Tavsiye ederim, çok güzel. Önceden yüz seksen derecede ısıtılmış fırının içine yirmi dakika koyun. Aferin. Hmm. Hmm, çok güzel. Afiyet olsun. Bu kadar içinde bu kadar çıkmadı. Bunun içinde yedekler var. Onları, tamam. Onları da donduracağız. Hoşça kalın.